Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Size şimdi bizim kazları göstereyim. Bunlar maşallah anaçlar bizim. Bu sene fazla yavru alamadık bunlardan. Tamam, sakin, sakin. Sakin koçum, sakin. üç, altı, yedi. altı, yedi, on sekiz tane falan olması lazım ya. Hepsi. Pıs, pıs, pıs. Annem bunlara camdan ne buldu atıyor. <laughs> Sakin oğlum, sakin, sakin. İçinde bir tane de Çin. Çin gibi olan var, Çin kazı gibi. Diğerleri mast kazı. Bunlar arpa artmış yiyor oradan. Annem arpa vermiş onlara. Anne ne yapıyorsun? <laughs> Kaç tane kaz var? iki, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on yedi mi on sekiz mi? Bizim altı tane mi anaç vardı? Tamam oğlum, sakin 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 sakin. Civcivler belli zaten de. Erkek herhalde şu beyazlı erkek, beyaz kafalı. Grili. Gençler arpa yiyin oğlum. Arpa yiyin. Tamam, sakin sakin. Yiyin adam arpaları. Bu aralar salmıyoruz bunları dışarıya çünkü. Ha, biraz milletin fındıklarını seriyorlar. Bunlar fındıkları yiyorlar. Onun için hep şu kapalı alanda duruyorlar bizim. Şu kapının önünde. Böyle ağaçlarla avla çekili. Kazlar o kadar büyük, horozdan tırsıyorlar. Tamam oğlum, korkmayın, dur. Oh, suyu da tıkırdatın oradan. Su da koyuyoruz. Ha, burada suyumuz var. Akşama kadar su içip duruyorlar. Şimdi yaylaya çıkacağım ben.
Arkadaşlar bizim traktör, amcaoğlumun traktörü kalmıştı. Onu almaya geldim. Şimdi size güzel kaliteli bir oğlaklar çekeyim. Gel. Çiçe. Gel. Pis, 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 pis. Bunlar Honanlı keçisi oluyor. Bunları ilkbaharda aldı amcam. Anneleriyle beş altı tane yavru var şimdi böyle. İçeride biraz da. Şunlar değişik ırk, görüyor musunuz? Şu siyahlı. Öbürü ilerideki siyahlı. Birkaç tane daha vardı ama içeride onlar. Bunları emmesin diye getirdi. Annelerinden ayrılsınlar diye. Artık annelerine teke salma zamanı geldi herhalde. Onun için böyle bir sistem yaptılar herhalde. Gel oğlum gel gel. Çiç gel, çiç gel. Maşallah görüyor musunuz arkadaşlar? Öbürlerine göre bunları iyi. Çiç gel. O da şunlar da kendi yerli keçilerinden. Oğlum nasıl girdiniz lan oraya? İçeri telin içine girmişler. Uçak modunda mısınız? Bir tanesi de öbür telin dışına çıkmış. Bir de şurada Zibidi Gonzales buzağlar var. Bunlar amcaoğlu dışarı salmış. İnekleri dağda ama onun. Oğlum. Köpeği de <laughs> burada. Bazı şerefsiz bu insanı saldırabiliyor. Gel. Bici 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 bici. Buzağları salmış böyle dışarı. Şu herhalde iki üç aylık falan mı? Şu biraz büyük herhalde. yedi sekiz aylık var mı? Gel bici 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 gel. Gel. Gelin bakayım lan. İkisi de dişi bunların. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ha? Zibidi gel gel. Aferin. Aferin. Kızıma ha. Şerefsiz o. Buraları salmışlar, dışarıda takılıyor bunlar. O da dişi, bu da dişi. Burada da civcivleri var onun. Bunları da göstereyim size. Tamam sakin. İçeriye böyle bir sistem yapmış. Gelincik, sansar girmesin diye. Oo başkan. İyiymiş senin iş. Balyeden götürün durun. Vallahi sistem güzel. Bunlar yiyor yiyor yatıyorlar. Küçük küçük biraz daha ona göre. Ya gerçi yaş olarak küçüktür de. <clears throat> Gel kızım gel gel. Yiyorlar bak. Aşağıda da çeşme var, oradan da suyunu içerler. Arkadaşlar şimdi kapının önüne geldim bizim. Şimdi malzemeleri yükleyeceğiz. Bizim misal yarın cuma, bugün perşembe günlerden. Cuma günümüz bizim burada pazar kuruluyor. Pazara böyle mısırdır. Ondan sonra biber, üzüm. Tabii önceliğimiz peynir. Hakiki koyun peyniri. Peynir. Ondan sonra ceviz. Görüyor musunuz? Anam şöyle. Ceviz. Başka. Şimdi annem biraz domates falan da toplamış. Onları da götüreceğiz. Anne hadi gidelim, kalan malzemeleri de götürelim. Domates mi onlar? Bunlar olmamış ki anne.
Ya onlar köy, belendekiler olmuş. Onları getiririz.
Ha, bunları bekleyecek mi biraz?
Hı hı.
İyi, peynirleri şeyleri götürelim pazar.
Üzüm toplayayım hadi.
Birazdan mı toplayayım üzüm? Olur.
Bir kasa daha toplayayım.
Malzemelerimiz bunlar. Şimdi bu kadar malzeme daha getireceğiz. Bizim Doblo'nun arkaya atıp gidiyoruz pazara. Arkadaşlar burada şu anda üç, altı, sekiz, on, on iki, on dört, sekiz, yirmi kadar kuzumuz var burada. Hatta yirmi bir galiba. yirmi yirmi pardon. yirmi tane kuzumuz var tam. Bunların çoğunun görüyor musunuz arkadaşlar? Ağızları yara olmuş. Bunları sürüye salmamıza rağmen bakın. Bu egzamaymış. Egzama hastalığı. Biraz azaldılar. Bunlara veteriner oksijenli su falan verdi. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz şu oksijen? Oksijenli su, mavi sprey yapıyoruz. Hem koyuna da salıyoruz bunları. Garibanın yüzü güler mi havası bizim de tam. Tam kuzularımız topladı, düzene girecek derken böyle bir rahatsızlık çıktı bakın. Baba az daha doldurayım üstünü.
Zaten bu şeydir be, iki oğlu atıldı. İki yeter akşam da yarın akşam dolurdu.
Nasıl?
Yarın akşam da dolur. Yeter o.
Ha, burada altı yedi yeter bunlara bu.
Yeter tabii.
Şimdi kuzularımıza yem vereceğiz.
Yeter mi var telefonu?
Arpa. Tamam tamam baba, ben veririm.
Süpürdün mü hoparlörü?
Aha, afırlar temiz ya, sıkıntı yok. Bunlara yem vereyim. Arkadaşlar şimdi yemi verdim. Arpa bu.
Akşamları böyle ek yemleme yapıyoruz bunlara. Kızım gir bir yere kızım. Gir bir yere. Yer mi bulamadın? Hı? Ek yemleme yapıyoruz böyle. Hayvanlar daha çok kötü düşmesin. İyi maşallah, boğazları sağlam. Boğaz sağlamsa korkmayın demişler. <laughs> Koyunumuz da oradan kafayı sokmuş. Şş, kızlar çok ayıp. Siz oğlum yiyorsunuz da var. Arkadaşlar şurayı neredeyse bitirdiler. Biraz. Gençler az kafalar alın. Oğlum kafanız da yem oldu lan. Kafanız da. Kovamızı atıyorum şuraya. iki, dört, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yirmi. Tam yirmi tane kuzumuz. Ne oldu lan koca olan? Giremedim oğlum içeri. Bunlar inşallah bu şekilde düzelecek arkadaş kuzularımız. İnşallah güzelce büyütürüz. Normalde bu kuzular şimdi zıpkın gibi olması lazım. Zıpkın gibi. Şöyle bak, belleri bu şekilde olması lazım. Bu büyük dişi kuzumuz. Kuzumuzun ağzı yara olmuş. Bunu mecbur ayırıyoruz. Şunlar görüyor musunuz? Zayıf hayvanlar. Çok zayıf. İnşallah düzelirler bakalım. Oğlum ne oldu? Sık sığamadım bir yere lan. Şş kızım ne oldu? Hı? Maşallah benim güzel kızım. Sen reis misin lan? Çanı takmışsın, en büyük çanı. Ha? Başkan. Ne yapıyorsun? Sakız mı çiğniyorsun? Arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenirseniz sevinirim. Herkese boldan selamlar olsun.